Merhaba arkadaşlar, ben Doçent Doktor Hasan Mete Aksoy, plastik ve estetik cerrahi uzmanıyım. Meme protezi yerleştirmede dual plandan bahsetmek istiyorum. Son yıllarda popülerize olan bir yerleştirme tekniği bu. Burada görüldüğü üzere protez üst tarafta kas arkasında yerleştirilirken alt tarafta memenin arkasında yerleştirilmiş oluyor bu teknikte. Böylece hem kas arkası planın hem de meme arkası planın avantajları tek bir teknikte birleştirilmiş oluyor arkadaşlar. Bu tekniğin özelliği şu, kas bir miktar serbestleniyor. Bu sayede kasın protez üzerindeki baskısı azaltılarak yukarı doğru kaydırılıyor. Alt tarafta ise meme dokusunun protezi örtmesi sağlanıyor arkadaşlar. Teşekkür ederim.